Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir challenge videosuyla karşınızdayız.
Evet, Kayra'yla yeni bir challenge'dayız. Yine e, Valorant oynuyoruz. E, challenge'ımızın amacı şöyle. E, her öldürdüğümüzde öldürdüğümüz kişinin silahını alacağız.
Evet.
Ve o silahla devam edeceğiz. Başka silahla öldürmek yok. Yedek silahları, tabancayı kullanmak da yok. Şeyleri de saymıyoruz. Öldürebilir ama saymıyoruz onları. E, hani zorunlu kaldığında
Atıyorum Brimstone'un şeyiyle mesela özellikleriyle ne ya da başkasının.
ya da başkasıyla da öldürebilir. Ya da elindeki silahla birini vurmuştur ama o anda başkasını da vurması gerekiyordur. Onu da vurmak zorunda kalıp gidip silahı alırsa ikinci vurduğunu saymayacağız. Yani ilk vurduğu kişinin silahını alıncaya kadarki vuruşlar sayılmıyor. Ve e, özellikle öldürme sayılmıyor.
Evet.
Tabanca, bıçakla da öldürme sayılmıyor. Bu şekilde yedi diyorum. Ne diyorsun?
yedi.
yedi. on diyoruz.
Ben de alt, ben de beş diyorum.
Çok, sonra çok.
İkisinin ortası altı. Ya da yedi iyidir ya.
altı kill. altı kill diyelim. yedi olursa da sürpriz olur.
En olmadı yedi.
Karşılaşma bulundu.
Evet. altı, yedi. yedi kill için yedi. yedi kill olsun ya. Ne diyorsun?
Olur.
Tamam, yedi kill. Sadece rakibin silahını alacak. Her şey serbest. İstediğini yapabilir ama ilk öldürdüğünü öldürdürecek. Sonra rakibin silahını alacak.
Arkadaşlar şu an Fracture geldiği için çok mutluyum. Babam benim niye bu kadar mutlu olduğumu bilmiyor ama ben aslında arkadaşlar Fracture'da Yoru alırsınız yüzde doksan dokuz kazanırsınız.
Niye? Senin ne oldu senin? Bakalım. yedi kilo alabilecek mi Kayra Bey?
Evet bakalım ne olacak. Kesin rakip takım şimdi gel seçmez karakteri. İnatla beni deli edir.
Nerede rakip? Daha bir tane kalmış. Seçer ya. yirmi saniye kaldı.
O P T P T karamela sepeti seçti.
Hadi. Seçti.
Sepeti de. Karamela sepeti. Evet, onu aldı. Kesin o da Phoenix'tir ha ya da Jett'tir. Niye söyleyeyim mi? Jett oyuncuları seçmiyor genellikle. I miss you.
Bizde de jet var.
Valoporosu, Apox, Emir Baba, YouTube'a Kayran, Ömer G, C, L bilmem ne.
Kafalarından mı vursam, sırtlarından mı bıçaklasam? Neyse, sonra karar veririm.
Bu ne biçim isimleri var bunların. Şimdi çok uğraşmayacağım silah almakla.
Hadi bakalım.
Çünkü ben her tur her ilk turlarda klasik alıyorum.
İlk, ilk şeylerinde almıyor. Evet.
Niye?
Para biriktir.
Yok. Adamlar zaten şerif alıyor. Kes, güzel de desenleri oluyor genellikle. Ben de bedava hem desen hem de şey almış oluyorum. Silah.
Ve artı özelliklerim de durmuş oluyor. Şu an Jet var ya korka korka geliyordu ha. Az önce. Önünü kapatacağım diye. Valorant'ın yazılı olmayan en sevdiğim şeyi.
Gidiyorum.
Şimdi oyununa dönsek. Bir önceki videomuzda gene kazanamamıştık. Bir farkla kaybettik. Yok, iki fark.
Yem çıktı.
Kim
Oo,
Geberdi.
Sage?
bir. Gidip alman lazım. Silahı alman.
Dur etraf dolu.
Dolduruyorum.
Bunu sayamıyoruz.
Sakın kal.
Bir kili var hala.
Bir düşman kaldı.
Gidip onu alman gerekiyor.
Geçit kapandı.
Oo, bunu da sayamayız inşallah. Evet şimdi. Ah!
Dönemedim ya. Ama üç kill aldım ama bir sayılıyor.
Neyse bir kilo. İki kilo aldım. Üçüncüyü alamadım.
İkiymiş evet, bir sayılıyor.
Hala var mı?
Tam bak Ghost'u alacağım. Vuracağım. Yukarı tırmanıyor.
Onları öldürmek için güzel silahlar.
Halada tırmanıyor. Öyle kötü yerde de öldürmüşüm ki şey adam bile şaşırmış.
Belki biraz silah.
Bilerek Baki aldım arkadaşlar. Hem çok ucuz hem de şey adı nedir? Buradan böyle şey atacağım. Işınlanacağım. Kapının oraya çıkacağım. Geleni öldürürüm.
Dolduruyorum.
Patlak verecekler.
Zıplayalım.
Ben şu an keyfimi yapıyorum. O kapıyı açıp oraya geçene kadar bekleyeceğim.
Oo. Bir tane daha bir. Oh, aldı ikiyi. Ondan alman lazım.
Kendi silahımla.
Tamam, ikiyi aldın işte.
Diğerlerine hasar verdim bayağı. İki sayılıyor değil mi?
İki oldu işte.
Spike yerinde.
Ama kendi silahımla vurdum ikisini de.
Tamam, ilk andaki vuruyorsun, o bir sayılıyor. Gidip rakibin silahına, ha,
Dolduruyorum.
Ha.
sadece şey mi saysak ya da sadece rakip.
Ama onda o zaman beş olsun öyle.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Evet, bayağı zor olur.
Ah.
Daha hiç almasın öyle.
Hop, ben kaptım.
Biz bence yedi iyidir. iki aldım çünkü.
Böyle sayalım biz. Bunu on yapalım. Böyle on sayalım.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı toplayın.
on yapabiliriz ama bence iki, şey yedi iyidir. Yani ilk başta kendi silahına vuruyorsun. Sonra gidiyorsun.
Biri bunu alabilir mi?
Onun silahını alıp ondan sonra onun silahıyla vurduklarında sayıyorsun.
Alayım sana ne istiyorsun?
Kendi silahına vurduğunda sayı sayılıyor.
Alayım sana ne istiyorsun?
Yani her seferinde yeni bir silahla vurmak.
Dolduruyorum.
Amaç bu.
Var mı bana alan?
Bak bu sefer rakipleri deli edeceğim.
Yem çık. Zıplayalım.
Aynısının fake versiyonunu yapacağım.
Sahte ışınlanma. Gidiyorum.
Bomba! Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Oo.
Oha!
Bir bir yerden geldi, göremedim.
Yusufçuk iki kişi vurmuş. Arda.
Ödümü patlattı adam ha.
Patrick!
Bir yerde pusmuş.
Ultim hazır.
Kaçmış.
Dolduruyorum.
De deli mi bu?
Ne yapıyor ben de?
Spike aldım.
Şey sizde mi? Kurdu mu kurmadı. Evet kurdu.
Sağa sola da bakmıyorlar ha. Yere çıkacak. Vuracak vallahi.
Bir düşman kaldı.
Bunların derdi ne? Bir de hepsi de aynı nişangah. Ben nişangah değiştirebilirim şu an. Şunu yaparım birazdan ya da şunu. Kaç sonra. Bunlar ne yapıyor ya?
Aldı.
Bu sonuncusuydu.
Ama silahını kaybetti. Boşa deseni de aldı yani.
Ağızlarına vurduk.
Aa, ben ulti alırsam çok büyük avantaj değil mi?
Biri bunu alabilir mi?
Niye?
Ultisi görünmez oluyor ya.
Teşekkürler.
İkiyiz değil mi hala? İkiyiz.
üç evet iki. Ben o ikiye bir üç yapayım.
Yem çıktı.
Her şeyi alın.
Bir saniye kala basacağım.
Geri geleceğim.
Önden gidiyorum.
Yine tam sıfırda.
Sahte ışınlanma.
Fake vermek zorundayım. Şimdi ulti basacağım.
Ultim hazır.
Hepsinin yerini tespit edeceğim.
Bu iş bende.
Arkalarında
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Geri gel.
bedava A F K.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Git alsın canlı.
Ana doğru.
Tabanca mı var?
A F K ne bekliyorsun? A F K'da A F
Yapacak bir şey yok. Onda savaş.
Zıplayalım.
K'da operatör olmasını mı bekliyorsun? Ben niye, bende niye Odin var?
Odin ondaki miydi acaba?
Yok, onda Odin yok da bir yerden aldım.
Spike yerleştirildi.
Yanlış.
Ben bunu oynamak istiyorum.
Güzel git al.
En son sen öldün.
Hi.
Helal.
Gerçi alsan nereye gidecek? Kazanmıyor zaten.
Gidiyorum.
Bununla oynarım.
Ama işimiz bitmedi.
Hem iki kill aldım, dört oldu. yedi ben rahat aldım ha. Bir çıkarıyoruz dört.
Var mı bana alan?
Ama sizin takım da iyi gidiyor.
Sağ ol.
dört. Çünkü takım sizin şey yapacak gibi. on ikiye sıfır gibi yapacak. on iki el olacak.
Biri bunu alabilir mi?
Ne on üç sıfır.
Teşekkürler.
on iki oldu mu bitti sayılır yani.
Yine buradan gideceğim. Buradan iyi iyi taktik kurdum mu? Beklemiyorlar. Şu an bekliyor olabilirler.
Zıplayalım.
Aha Jet burada.
Oo, git al.
Dolduruyorum.
Hı, sıkıntı yok.
Güzel. Neydi bu?
Dolduruyorum.
Hadi.
Hadi.
Döneceğim.
A F K, ikisi de A F K herhalde.
Bir düşman kaldı.
Biri burada.
Harika.
Kusura bakma. Bu dünya dolu.
Çok iyi gidiyorsun ha. Kaçtı? altı mı oldu? dört bir iki oldu.
Doğru aldım, evet.
altı.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
altı. Şu an rakibin silahı var elimde.
Değişmiyor zaten. İlk başta kendi silahını da oluyor.
Dolduruyorum.
yedi altı evet.
Var mı bana alan?
Hep arkadan gidiyorum, hala anlamadılar ha.
Anlamıştır bence bu sefer. İçinde anlam varsa.
İki, ta iki kere arkadan git.
İkinci kez de arkadan gittim. Üçüncüye uyanırlar.
Bunlar uyanmaz baba. Bizimkiler kandırıyor.
Gidiyorum.
Gerçi karşı takımda üç kişi kalmış. Yani. Her an teslim de olabilirler. Kaçta teslim olunuyordu?
beş. Biri bot gibi.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü.
Ya ben jet'i alayım şurada.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
Bir kişi de alman lazım.
Bedava ulti.
Ultim hazır. Yem çıktı.
Evet, dur bakayım içeri.
Hop yani rastgele mi gidiyor yoksa
Ben benim belirlediğim yer.
ama o yönde mesela yol ayrılıyorsa sağa sola nereye göre gidiyor?
O yoldan dümdüz gidiyor işte.
Onların bölgesine gitsene A F K mı kalmışlar?
Ya baktım yok.
Bunlar alacaklar kaldı. Oo, sen aldın.
Bak, ölüm sende güzel duruyor.
Vay helal.
Botlar ki bunlar. Bir vuramıyor. <laughs>
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Bu arada challenge yaptın ama e, devam et bakalım.
Challenge bitti. Ben hala ekstra devam edeyim. Ben ultiyi basıp direkt kaçacağım arkalarına.
Bakalım. Bu ne? Yerdeki şekil. O açtığın şekil. Bir daha yap. Az önce yaptın yok.
Dolduruyorum.
Bak orada bir şekil var. Görüyor musun? Ağız gibi. Kurt ağzı.
Var mı bana?
Ya Rabbim baba, bu benim ultimdeki maske.
Ha.
Maske takıyor ultide.
Bu iş bende.
Ha.
Ne görecek?
Oradalar ikisi de.
Geri geldi. Bak burada. Beni özledin mi?
Hadi. Yan silahları almadığın için bir sayı.
Sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Hadi bela atacak.
Bela işte istiyorum. Ha.
Geri geleceğim.
Artık kilo oynamıyorum da.
Bela atacak neredeyse Kayra. Hadi bakalım.
Salarlarsa atarım. Ağlama.
Düşman görüldü.
Atamam daha. Çok zor.
Ah be!
Atamam işte dedim ben.
Spike A'da düştü.
Benim hep şansım böyle ya.
Neredeyse bela atacak.
İşte bunlarla uğraşın.
Sekizinci kill.
Yok yok. Challenge oynayacaksınız, ben daha devam
İşler bizden sorulur.
Yok.
ederim o zaman.
Biri bunu alabilir.
Challenge'a devam ediyor. Sekiz oldu.
Tamam.
Alayım sana. Ne istiyorsun?
Teşekkür ederim.
Challenge başarıldı ama bakalım kaç yapıyor.
Dolduruyorum.
Yalnız hep Odin alıyorum he.
Yalnız bela atsaydın yayın güzel olur.
Dört kişi, biri A F K'dı zaten. Üçünü arkaladım, hatta dördünü arkaladım. Brim'i beklemedim buradan. Bak şimdi çok mantıklı bir şey değil mi? Ben bunu buraya koysam.
Döneceğim.
Brimstone A'dan geliyor. Ay B'den. Brim'i öldürüp ışınlansam. Seni bela atabilir miyim? Yok. Riske atmayalım. Şunu şöyle at yukarıdakini. Buradakiler kör oldu.
Geri geleceğim.
Jet.
Of, bunlar çaldı bütün killleri.
Bir düşman kaldı.
Bu ev kill alamadı.
üç, iki, bir.
Spike yerde. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Yük yok. Yem çıktı.
Ben direkt run diye buradan koşacağım.
Ultim hazır.
Oo.
Gösteri bit.
Bu el iyi gidiyor ha.
Evet. Çok başarılı bir challenge.
Bakın şimdi. Huh! Bizde bu iş.
dokuz mu oldu?
Evet. Ha, toplam kili sayarsak on üç. on iki kilim var.
Evet.
dokuz kilim var. Dördünü beleşten aldım. Yine ulti basıp dalayım mı? Şunu da şuraya atacağım yalnız. Ya da direkt bunu atacağım. Ulti basacağım.
Dolduruyorum.
Işınlanmayacağım. Direkt arkalarına gideceğim. Bunu sonradan ışınlanacağım.
Var mı bana alan?
Dur, zırh almama gerek var mı?
Sağ ol.
Al dursun.
Zıplayalım. Bu iş bende.
Hmm, dop dolu, dop dolu, dop dolu, dop deli, dop deli.
Hadi dön artık.
Geri geldim.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Bir kill daha sayıyoruz buna. on. Hiç rakibin silahıyla öldürmedim bu arada.
Oha, yalana bak.
İyice kakışacaklar.
Öldürdün mü ki? Bir tane öldürdüm galiba.
Hepsini tek tek av.
İki sayılır baba. Bir az önce bu rakibin silahıydı.
O sayılmaz. İlk baştaki silahını kendi silahın gibi görüyor.
Ben yine Odin oynuyorum. Rakibin.
Silah. Alayım sana. Ne istiyorsun?
Herkesi alabilirim şu an. Ama en fazla parası olan Jet ve Sage.
Yolu açacağım.
B'ye gidelim.
B'ye niye gidiyoruz? Biz beyinsiz miyiz?
Zıplayalım.
A dop dolu zaten. B'nin neresi dolu? Aa, yok.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ana yok. Ana. Dolandırıldım ya.
Spike düştü.
Spike'ı aldım.
Dolandırıldık.
Niye?
Oh.
Gidiyorum.
Zaten üç kişi karşı takım. Hani en kısa maçlarından biri olacak bu turlar için. En rahat maçlarından da biri. dokuz sıfır.
Yem çıktı.
Karşı takım daha bir şey bile alamıyor.
Buradayım.
Bu arada on oldu. on da deseymişiz kesin.
Bir düşman kaldı.
Tak.
Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Şuna bir daha çek. Hayır.
Değiştirdin mi silahı?
Hı hı. Adam gittiğini gördüm. Çekilin yoldan ulan. Öldü. Ben gidip alırım onu.
Yük yok.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
on kill ve onuncu turdu.
Ve onun için can alırım.
Biri bunu alabilir mi?
Her tur bir kill mi aldım?
Yok. dokuz turda on.
Yok, on üç toplam on üç olması gerekmiyor mu?
dokuz turda on kill aldı.
Bu rakibin silahı. Şimdi ben buna devam edeceğim bu tur.
Alayım seni.
Ama gene de
Ne
Teşekkürler.
bir sayılacak.
istiyorsun?
Yo, sonra tekrar rakibe geçebilirim.
Geçelim.
Bir isteğiniz var mı? Kıyameti koparacağız.
Yem çıktı. Zıplayalım.
Adamlar bir sayı kazansın, helal olsun.
İşin bitti.
Oo, tam kapatırken vurdu.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Alman lazım size. Bir sayı diyor, olmuyor. Hangisini vurduğunu bilmiyoruz artık.
Operatör var. En son mu? İlk, en son şu.
İlk vurduğun ilk.
İlk operatör.
Operatör de var.
Orada. Orada. Spike'ı yerleştir.
Döneceğim. Spike yerleştirildi.
Şuradan geleceğine eminim.
Dolduruyorum.
Bari şortum orta olsaydı.
Gidiyorum.
Oo. Aa.
Tahmin etmiştim oradan geleceğini de tam değil.
Kötü yakalandı. Ultim doldu gene.
Bu imha edemez ha, kaçıyordur. Yine kazandık. on bir sıfır, on bir sıfır.
Evet, yani karşı takım tamamen boş.
Ya yine birkaç oyuncusu gelse alırlar.
Bu yarının son turu.
Harcayın, sonra hepsi uçacak. Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Alıyorum.
Yine direkt ulti basarak kaçıyor.
Teçhizat var mı bana alan?
Çok zevkli oluyor.
Teçhizat lazım.
Hiçbiri olmuyor ya.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Biz çalalım, onlar oynasın.
Zıplayalım.
Niye buraya attım sorgulama.
Bu iş bende.
Niye?
Geri gel.
Dolduruyorum.
Odin var onda da.
Orada on iki oldu.
Gidiyorum.
Rakip iyi pes etmiyor. Ha. Daha hiç alamadı.
Bir düşman kaldı.
Yem çıktı.
Ultim hazır. Daha da kalmadı.
Neyse,
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
on bir turda on iki kill aldı.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Düşünsene bu, bu taraftan sonra on üçe on iki kaybediyormuşuz arkadaşlar.
Ya nasıl da çaresizler. Biri bunu alabilir mi?
He alırız he operatör he çok alırız.
Var mı bana alan?
Silah lazım.
Ben de operatör isteyeyim o zaman. Hadi herkes operatör.
Biri var mı bana alan?
Silah lazım.
Herkes birbirine operatör istiyor. Bu nasıl takım? Troll takım he.
İlk turdan, ilk turdan zaten alamıyor ki.
Se Baba oyunda sıfır para harcayan biri. Sadece klasikle oynayan biri. Sence oyun sonunda kaç parası olur?
Yine çuvallayacaklar.
Onun da challenge'ını Onun da challenge'ını yapalım.
Her tur bela atıyor ama.
Bomba dostum yolda.
Ya abartma. Her tur bela nasıl atar?
Zor oluyor.
Yem çıktı. Buraya kadar.
Bir.
on üç oldu ama bu sayılmıyor.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
Şimdi kimi vurmasam bir kişi kaldı.
Shorty.
Onu da vurun da bari.
Fake klon taklidi yapayım mı şunu almam lazım. İhtiyacım var. İhtiyacım var.
Sahte ışınlanma. Zıplayalım.
Nerede la bu? Base'lerine mi gitsin?
Vurun da bari.
Biz nasıl kural?
Ha, onlar da değil mi? Değişik.
Geri geri gidiyorum. Fake klon.
Dolduruyorum.
Burada bir yerde. Hadi be, alacak.
Fake klon yapıyor. Ya ama nasıl ya?
Savunucular kazandı.
Kaç vurdum ki acaba?
on iki mi aldık şu an?
on üçe sıfır.
on üç sıfır rahat oldu ama on iki kill aldık.
<laughs>
Demek ki on da desek yapıyormuş.
on ikiden daha fazla. yirmi iki. Onun da evet on iki falan.
yirmi iki onunu şey aldık.
Yalnız on üç sıfır çok güzel oldu maç.
Evet, karşı takım bayağı bir noob'tu. Bir önceki challenge'da gerçi onu başardık mı? Başaramadık. Bir önceki challenge'da keşke böyle takım gelseydi.
Başarılı.
Daha rahat kazanabilirdik.
Evet. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, açmayı, like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi lütfen yapın.
Çok iş verdin ama.
<laughs> Lütfen yapın. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.